Bak direkt işarete.
He.
Var mı gelen? Yok. Tamam.
Yok. Bir karşımıza atladılar şuraya.
Tamam orası.
Solumuza. üç yüz yirmi beşe.
Atlasınlar ya. Mehmet, <laughs> Mehmet sana havan topu aldım kardeş.
Ya ya. Tabancayla vuramıyoruz ki. Havan topuyla neyle vuracağım?
Kendi adına konuş kardeş, ben vuruyorum.
Allah. <laughs>
Şunu atayım hele ya.
Oo, alanı iyi tahmin etmişiz ha. Biraz. En azından alana koşmayacağım amına.
Oğlum buranın yukarısı da mı var ya? Bak kafayı yedi herhalde kadın.
Aynen.
Burada M yirmi dört var.
Hadi la bir dürbün ver ya. Aman Allah'ım. Verme verme. Oğlum dürbün falan verme.
Falan verme.
Bomba bulamadım hiç ya.
Bomba bulamadık. Kol şeyi bulamadık. Dürbünü bulamadık.
Bak burada M yirmi dört var.
Onları bulduk kanka da. Allah Allah. Her zaman her yerde göt olur. Burada göt yok ya. Götüne koyayım sen.
Hadi ne, ne yapıyorsunuz o yanda daha? Daha duymadınız mı oraları?
Telefon şey telefondayım, geliyorum ben.
Ha.
Hı.
Ses var şurada. Derim ya.
Bak dürbün bulamadık ya amına koyayım.
Sağ tarafta var ses.
Yeter loot yaptık la, sese gidek.
Ne oldu, niye ayrıldık ya? İkiye bölündük.
Dördü.
Gelin baba bu tarafa doğru bir ses duyduk, ona gidiyoruz.
Dur bir bakalım. Boş gibi.
Gidelim o tepeye, karşı tepeye.
Hızdan hızdan bir Z'yle bakalım.
Bu tepede duracak.
Var mı Mehmet bir şey?
Valla görünürde bir şey gözükmüyor.
Su da var, su.
Market.
Abi Mark su. Bir kişi gördüm. Sudan çıkacak o ya.
Bakıyorum.
Burada ne yapıyormuş ya o gerizekalı?
Drop düşmüştü ya bu tarafa.
Arabanın oradaydı.
Kanka arkadaşlar da ileride bak. Gel bu yana gel. Buraya.
Vurdum bir tane.
Arkadaşları geldi.
Gelmedi la o işaret o yanda diyorum yani.
Ben arkadaşlar.
Açıkta kaldı o ya. Smoke yoksa başka.
Aha orada smoke var. Mehmet.
Gör.
Diğer markta da bir, iki kişi var abi. Biri headshot yedi. Kaskı yok.
Duyuyorum kanka seni de.
Yeşilde mi kardeş?
Kanka yeşil.
Büyük ihtimalle rampanın oraya gitti.
Biri suda kaldı da.
Yeşil attım. Sudaki çıktı ya o bence.
Mehmet.
Aa sudaymış hala lan.
Gördü beni. Yok nereye gitti la?
Rampanın arkasında herhalde.
Şey tur iki numaranın işaretinde ya.
Gitme la, öldürür la. Onların da basmaz.
Kayanın
Sudaki nereye gitti?
O işaret de işte.
Allah nereye yüzdü ya.
Ağacı kurtarma buraya atlayabilir ha. Gelsenize toplanalım şurada. Gerçi buraya alan dışı kalıyor lan.
Evet, deniyor. Sudaki deniyor olabilir abi.
Nereden atıyor amına koyayım? Aynen sudaki deniyor. Oğlum bu suyun içinden nereden sıkıyor lan?
Ne zaman gitti suyun içinde yüzdü yüzdü.
Aha çıktı çıktı. Heh.
Öl artık amına koyayım ya.
görmüyorum amına koyayım.
Vallahi ben.
Arkadaki fena vuruyor. O ölür ölür zaten. Heh.
Öldü. Kanka arkadaki de ar ar işaretimde bak, gördün mü?
O diğeri nereden sıkıyor lan?
Mavi mark.
Bakacağım şimdi. Mermi değil.
Buradan attı ya. Kayalar açık kadar yüzmüş o arkaya.
Gördüm gördüm tamam. Hadi be ayağını sıyırdı. Aslında o kayaları biz alsak çok iyi olur biliyor musun?
Yukarıdan bir arabada gel gidelim.
Araba geldi yukarıdan. O kayalara bassak mı lan? Turuncu önüne araba geldi.
Turuncuya yardıma geldim, sarıya.
Nerede Mehmet?
Şurada araba var.
Kanka şurada. Araba oradaydı en son.
Burada nasıl öldü?
Gel kanka o beyler gelin toplanalım şu kayaları alalım ya.
Allah.
Hadi gidelim kardeş.
Kaya nereye?
Gelin gelin. Alan dışı kalacak bura, bir de onunla uğraşacağız.
Gel Mehmet gel.
Loot aldım geldim.
Hadi yürü bak.
Hazır olun ama kayanın arkasında var büyük ihtimalle o rampanın.
Ya büyük ihtimal o var zaten, onu biliyoruz da.
Hadi ya herro ya merro. Aa gidemedik. Öbür tarafa kır direkt.
Bak kırsa.
Amına koyayım böyle işin.
Fight'a hazır olun.
Hazır olun, burada adam vardı.
İn, in, in.
Şu an gözü... Aa, ileride smoke var bir tane. O şurada dolu, şurada dolu. Bir tane yedim.
Birini düşür.
Düşüreni bitir.
Dürbün yok amına koyayım dürbün.
Kile geldi düşenin.
Biri öldü benim.
Düşenin kile geldi.
O bana bir yerden sağdan atıyor sağ.
Sağdan sağdan da sağdan atıyor.
O tepe üç kişi kaldı ya. Sağ ayrı bir ekip.
Evet. Yerimiz çok güzel aslında da.
Ha evden atıyor sanki lan.
Evde var zaten ya. Ama alan dışı kalacak.
Amma koyayım.
Benim burada, benim burada.
Yakın mı?
Vallahi göz, gözümü kör ettiğine göre.
Bombayı mı attı? Dur. Bomba atacağım ona.
Biri bir yerden yine net geldi.
Ya o karşıdakiler buraya yetiştirmiş olamaz herhalde.
Yok yok. Bu kayanın arkalarında bir.
Ha smoke. Smoke orada. Oynadık ya, tek bu adam ya. Oynayalım üstüne.
Tek aynen.
Değil mi? Smoke içi dikkat. Smoke içi bu adam yatıyor. Gördük mü lan?
Yo.
Smoke'un içinde bir yerde yatıyor ya. O bir yerde başka bir yerden yedim.
Nerede bu? Yukarısı sıkıyor ya.
Ha amına kodumun bebesi beni mi görüyorsun ya?
Lan. Safe misin?
Sef sef gel gel gel.
Geldim sana.
Arabayla gelmemiz lazım.
Tepeyi temizlesek çok güzel olur aslında da.
Ben arabayı alayım dur.
Oğlum bu yakındaki ne nereye kaçtı ama?
Vallahi deli olacağım ha. Bana kim vuruyor ya?
Yukarıdaki sıktı. Aa şurada şurada da var. Arabaya binek gidek ya.
Şurada düzlükte binin de gelin, bir düzlükte gelin de.
Nereye alacağız ama hadi bakalım. Şu kayaların arkasını alsana kanka. Kayadan devam edelim ya.
Atlayın beyler.
Sahilden bas kanka. Kayaların altında durak, onları vururuz. İki kişi kaldı onlar. Şifre şifre tarayacak bunlar, dikkat edin.
Ya da temiz. Ya da ya da temiz.
Buna doğru gideyim biraz dur kayayı al.
Tarıyor.
Kayada lan. Sağımızı smokladım.
Geri mi? Pusuyorlar ha.
Ne?
Orada. Ha.
Smoke var mı?
Arkamız var. Arkamız, Arkamız var, arkamız.
Dur. İnşallah neydi yoktur. Oyna oyna. dört sen de oyna iki ile.
Oyna arka... Oynayacağım bir dakika. M- Şeye basıyorum.
Direkt geldim ben de. Nice.
Çok iyi. Arkadan mı atıyor? Araba geliyor lan.
Geliyor. Arabaya dikkat.
Arkadan. Arkadan, Arkadan gelen, gelen var, geldiğimiz taraftan aşağıda.
Sahilden mi atıyor lan? Nereden bir yerden adam atıyor.
O yerden atıyor lan.
Burada burada.
Hayda.
Smoke var mı bunun? Smoke lazım. Aman koyayım. Var bir tane.
Ben de dur.
Atıyorum smoke, aldım bir tane. Attım.
Sanki onu düşürdüler ön taraftan ya.
Aa, gel, adam önümüzde önümüze gelmişler.
Adam atıyor lan.
İşaretimde. Dur dur.
Ya sahil var.
Sahilden gel.
Oo, beni baydı beyler. Biri sağdan size oynuyor aşağıdan.
Arabaya geldi. Arabanın
Alan.
bir tane daha var. Bir, oğlum bir tane daha var.
Kanka teksin. Araba geldi üstümüze.
Son bir tane kaldı.
Ne, neydi attı, neydi attı?
Sağında sağında.
Arabada, arabada adam.
Atamadı. Arabanın arkasında. Öldü öldü öldü, çok iyi.
Kanka tut. Hemen birbirimizi tutalım ha.
Tamam.
Yukarıda da ben varım. Safe'im şu an.
Koşacağım direkt, kit basmayacağım. Daha bir dakikamız var, tamam. Kiti miti basın amına koyayım.
Arda öldün mü lan?
Bu araba Allah'tan bize basmadı, yoksa ölürdük amına koyayım.
Yok ölmedim de sakin.
Bana koyayım ya, ne gaz ne zırh.
Can bas can.
Bir sakinleşecek mi?
Hadi loot'a bakacağım.
Bombaları toplayın. Mermim yok, mermi aldım.
Yukarıda bir tane araba var ha. Olmadı onunla gideriz.
Burada da var. otuz saniye var. Arabayı çıkartıyorum buradan ya. Bu araba patladı mı? Patlamış amına koyayım. O araba çalışıyor mu kanka yukarıdaki?
Yukarıdaki sağlam ya.
Oğlum ses var lan burada.
Nere?
Ananı sikeyim ya. Orası çok sıkıntı şimdi. Nasıl geçeceğiz oraya? O arabayı çıkartabilecek var mı oradan?
Zor.
Ben alırım. Burayı bir zıplayabilirsin.
Arabaya binin beyler, koşalım. Smoke atacağım.
Ki
Bas kanka bas. Gelmiyor mu iki?
Bas siz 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 gidin, siz siz gidin, siz gidin.
ben fena yiyorum ha.
Ben de kafama vurdu amına.
Kafa atacağım ha. Yüz olsun.
At at so arkasına at, sol arkasına at. Oraya atma. Sol arkasına atsaydın lan.
Kay kay.
Oğlum.
Amına koyayım. Evde adam var lan.
Ya kanka kapı öyle kafa atılmaz ki.
Ya valla böyle olmaz ha.
Na, ölümüne gittin yani. Adamların baktığı yöne niye gidiyorsun ki?
Olur olur, oyun bu ya.